Herkese merhabalar sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar, Duru Görü Su Falı bakacağım bugün. Çok değerli bir fal biliyorsunuz zaten. Ee, aşk, iş, sağlık tüm konularınıza teker teker bakacağım. Yakın gelecekte şöyle göstereyim. Ee, yakın gelecek, şimdiki zaman seni neler bekliyor? Ee, güzel bir bakım yapacağım. Öncelikle üzerlik tohumlarımı yakacağım ki üzerinizdeki gözlerin hepsini yok etmek maksadıyla tümünüzün ve bütününüzün hayrına yakıyorum bu üzerlik tohumunu. Evet, üstünüzdeki bütün kötü enerjilerin yok olması için bu üzerlik tohumlarını yaktım. Ee, umarım ki şifa getirir sizlere. Ee, arkadaşlar, bakımlarım kolektife niyet alınmıştır her zaman için. Ee, kesinlikle bireysel değildir. Bireysel bakım yapıyorum. Ee, bireysel bakımda sormak istediğiniz tüm konuları bana sorabilirsiniz. Ee, soru sınırım yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, bakımlarım ses kaydı halinde oluyor ama e, soru sınırı da getirmiyorum. Evet, eskiden üç adet e, soru alıyordum ama artık istediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. E, yani en detaylı, en ince noktasına kadar bakım yaptırmak isterseniz numaramı biliyorsunuz zaten. Videolarımın altında açıklama bölümü ve orada da WhatsApp numaram mevcuttur. Tıklarsanız hemen benimle iletişime geçebilirsiniz. Seve seve bakım yaparım. Evet, dilek tutun bakalım. Neyse haneniz o çıksın falınızda. Şöyle bir yakalım. Evet. Arkadaşlar, bu video karşınıza çıktıysa her zaman söylüyorum. Ee, vardır bunda da bir hayır. Hiçbir şey tesadüf değildir. Bunu da bilmenizi isterim. Ee, bu arada indirimlerimden de haberdar olmuşsunuzdur. Ee, kampanya yaptım. Kişisel numeroloji, yıldızname ve e, ritüellerimde indirim yaptım. Yazarsanız iletişim halinde olabiliriz. Evet. Arkadaşlar, öncelikle hanenin içerisinde bir göz olduğunu görebiliyorum ve bu hanenin içerisindeki göz sizi gerçekten e, biraz böyle e, sosyal hayatınızı kısıtlarmış gibi gördüm. Yani sosyal hayatınız nedir? İş hayatınız, arkadaş çevreniz, e, aşk ilişkileriniz bile ne yazık ki e, biraz böyle bu gözlerden etkilendiğini görebiliyorum. E, kimin gözü derseniz bana, e, kan bağınız olan bir insanın gözü demek istiyorum. Yani e, akrabalardan bir insan ve bu kişi gerçekten sizin hanenizi kıskanan bir yapıya sahip. Bu yüzden de biraz böyle e, Nasıl diyebilirim onu? Kıskanç bir yapıya sahip. Gıybet yapan ve kıskanç bir insan bu. Bu kişi örtülü bir hanımefendi, bilginiz olsun. Ee, bu kişiden de uzak durun biraz derim. Yani ne kilolu ne zayıf bir insan, e, orta kilo ve orta boy demek istiyorum. Ee, geçmiş zamanlarda baktığımda e, bir gidiş olmuş arkadaşlar. Bu da kalben bir bitiş, bir yol ayrımı. E, bu yol ayrımını yapan kişi karşı taraf ve bekleyen kişi sizsiniz. Evet, seviyorsunuz, değer veriyorsunuz, bekliyorsunuz, emek harcıyorsunuz, o kişi için gözyaşı döküyorsunuz. Umutlarınızı yitirmiş, aynı zamanda e, biraz da böyle kalbinizi kırmış, hayallerinizde oynamış olan bir insan. Ah etmeyi de e, kesinlikle bırakmıyorsunuz açıkçası. E, çünkü sizin gerçekten geçmiş zaman tüneli içerisinde çok fazla e, sıkıntılara sokmuş ve sizi e, yorduğunu da görebiliyorum bu insanın. Ama merak etmeyin, bu yıl biliyorsunuz ki hatta şu üç ay boyunca e, Temmuz, Ağustos, Eylül e, üç ay boyunca ilahi adalet e, ayları diyebilirim. İlahi adaletleri çok güzel bir şekilde duyacaksınız. Bunu da belirtmek istiyorum. Bir insan sizden bir şey saklıyor. Şimdi bu sakladığı e, konuyu aslında siz e, altıncı hissiniz yüksek olduğu için hissedebiliyor. E, yani net bir şekilde sanki bunu size söylemiş gibi biliyorsunuz ama ondan bir itiraf duymak istiyorsunuz. Bazı itiraflar gelecek, merak etmeyin. E, bu itiraflar sonucunda hayatınıza yön vereceksiniz. Yani e, bir kişi sizi aldattığını düşünüyorsunuz. Üçüncü bir kişinin olduğunu düşünüyorsunuz ya da eşinizin ailesi sizin hakkınızda dolduruşlara getirdiğini eşinizi e, düşünebiliyorsunuz. Şu anda sizin kafanızda kurduğunuz düşüncelerinizi aslında e, ilk ağızdan duymak, yani itiraf duymak istiyor olabilirsiniz. Ve bu yüzden de bir bekleyiş süreci içerisindesiniz. Sessizliğe bürünmüş ve kulaküstü yatmışsınız şu anda. Eee, olacak mı bu itiraf? Evet, olacak. Ağustos'un yirmi ikisinden sonra büyük bir itiraf gelecek. Büyük bir yüzleşme gelecek. Evet, yüzleşme çok günahtır arkadaşlar, biliyorum. Ama bazı zamanlarda da e, kişilerle yüzleşmek gerçekten kendinizi temize çıkarmanın e, bir seçeneğidir diyebilirim. O yüzden de bu insandan büyük bir yüzleşme, büyük bir itiraf, e, aynı zamanda sizin günahınızı alan her kim var ise e, kendi ağızlarıyla yakalanacaklar. Bunu da belirtmek istedim burada. Evet, devam ettiğimde temiz bir mahkeme kağıdı var arkadaşlar ve bu mahkeme kağıdı e, uzun süreden beri uğraştığınız bir mahkeme kağıdı. Bir türlü gelememiş olan bir mahkeme kağıdı diyebilirim. Ama gelecek, merak etmeyin, temiz bir şekilde gelecek ve siz çok sevineceksiniz. E, gelecek olan haber önümüzdeki ayın yirmi üçüne kadar olacak, merak etmeyin.
Arkadaşlar bu aralar e, ciğer kısmında ve dediğim gibi e, sol boşlukta biraz ağrılarınız olabilir. Belinizde, bacağınıza vuran ağrılarınız olabilir. Ve aynı zamanda e, panik atağınız iyice pik yapmış olabilir arkadaşlar. Çünkü kalp çarpıntısı, e, bel ağrısı, bacak ağrısı, e, sol tarafınızda ağrımalar e, net bir şekilde görebiliyorum. Bu da e, sizi hani hastanelere biraz getirip götürecek ama e, sonucu da temiz çıkacak, merak etmeyin. İşte atıyorum belim ağrıyor, e, bacağıma vuruyor, fıtık mı acaba diyeceksiniz. Hayır değil, yanlış hareket yapmaktan vesaire. Ya da e, işte kalp çarpıntım var, taşikardi oldum, e, kalp rahatsızlığı mı var? Hayır değil, sadece panik ataktan kaynaklı. Yani temize çıkacak, merak etmeyin. Şimdi evladınızın geleceğini görebiliyorum. Onu da belirteyim. Ee, sizin kanınızdan, canınızdan olan evladınızın e, ilerleyen düzeylerde gelişi bir yurt dışı, bir şehir dışı, e, sizden uzakta bir yerde olacak. Bu da e, ayın on beşinden sonra, Ağustos ayının on beşinden sonra bir yolculuk yapacağını görebiliyorum. Ve bu yolculuk sonrasında kendi ekonomik özgürlüklerini eline almış. Aynı zamanda maddi ve manevi değerlerini yükseltmiş, kendisine özgüveni de oturtmuş bir şekilde artık e, bal gibi bir çocuk olmuş halde e, yoluna devam edecek. Aynı zamanda e, eşiyle problemleri varsa eğer evladınızın, e, büyük olan, yetişkin olan evlatlar için söylüyorum. Eğer eşiyle bir problemi varsa aile büyükleri oturup konuşacak ve bu e, eşle alakalı olan durumu çözeceksiniz, merak etmeyin. E, evlatlarınızda herhangi bir sağlık problemi görmedim. Eğer ki varsa Şafi adıyla şifalar diliyorum ve ben iyileşeceğini de buradan evrene gönderiyorum. E, sesimizi duydu. Bundan da eminim. Evet. <clears throat> Arkadaşlar toplu bir emanet bekliyorsunuz ve bu emanet çok güzel bir şekilde gelecek hanenin tam ortasına. Ve bu emanetten sonra artık e, siz birkaç tane e, fırsatları yakalamış olacaksınız. Yani fırsatlardan kastım nedir? Bir mesela araba alacaksınız ya da bir ev taşıyacaksınız. Bu paradan sonra yapacaksınız bunları. E, yani bu parayı çok güzel bir şekilde değerlendireceksiniz, merak etmeyin. E, bu paranın gelebilmesi için e, bol bol arkadaşlar okuma yapın, bol bol okuma yapın. Karşıdaki tarafı şeytana sapmaması için, Allah'ın yolunda e, insanların kul hakkını ve rızkını yememesi için onu gerçekten böyle e, rahmani düşüncelere davet edin arkadaşlar. O şekilde yapın çünkü e, görebildiğim kadarıyla bu insan biraz vicdansız bir yapıya sahip. O yüzden de e, biraz böyle sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Evet.
Şuradan da size e, iki tane kağıt seçeceğim. Şu da geldi. Onunla bir dilek tutun lütfen. Bakalım dileğinizde ne çıkacak. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle görünüyor. E, pes etmek, başarısızlık, vazgeçmek, bir engel ile karşılaşmak. E, şimdi tuttuğunuz e, dileğiniz bir engelle karşılaşacak. Ama on gün içerisinde e, bu engeli yeneceksiniz arkadaşlar, merak etmeyin. E, biraz böyle bekleyişe almanız gerekiyor. Tüm konuları bekleyişe almanız gerekiyor. Evet, sabrınız e, tükenmeye başlıyor ama bu sabrı tüketmeyin lütfen. Neden? Çünkü e, Allah bir şeyi size umut ettiriyorsa o olacaktır mutlaka. Ve olacak. E, ateş grubu olan bir insanla alakalı olacağını söyleyebilirim. E, buna geldiğimde ise biraz böyle korkularınız var. Yani tuttuğunuz dilekle alakalı korkularınızın olduğunu görebiliyorum. Ve bu korkular sizi aslında e, yapmak istediğiniz, bu tuttuğunuz dilekle alakalı yapmak istediğiniz plan ve projeleri eyleme katmakta e, bir tık böyle aşağıya doğru çekiyor. E, neden? Çünkü korkularınız var, çaresiz kalırsınız diye düşünüyorsunuz, kapana sıkışırım diye düşünüyorsunuz. E, yani ilahiden gelen bir kısıtlama olduğunu düşünüyorsunuz ama değil arkadaşlar. Olacak, merak etmeyin. Dilekleriniz olacak ama biraz gördüğünüz gibi zorlayacak sizleri ama olacak. Merak etmeyin. Evet, tarot destekli de e, bakımımızı yaptık arkadaşlar. Umarım ki e, bakım hoşunuza gider ki bireysel olarak gelirsiniz. E, dediğim gibi arkadaşlar, bireysel olarak da bakım yapıyorum. Bana ulaşabilmek çok basit. E, zaten numaramı da açıklama bölümünün altına hemen yerleştireceğim. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. E, ses kaydıyla bakım yapıyorum, bilginiz olsun. Sonra da istediğiniz kadar soruları sorabilir. Tüm bakımlarım tarot desteklidir. Kahve de olsa, e, su bakımı da olsa, ateş falı da olsa, e, kişilik uyum ve analizi, aşk uyum ve analizi, gelecek falı, kehanet falı, hepsini arkadaşlar tarot falıyla e, desteklemekteyim. Bilginiz olsun. Her daim sizin için buradayım. Destek olmak için buradayım arkadaşlar. E, yetişebildiğim yere kadar her daim destekçinizim. Evet, abone olursanız da çok sevineceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle arkadaşlar.